Mesela buna nasıl değerlendirirsiniz? Bir doktor içeri bir hastası giriyor. Hasta çok panik, çok stresli, iyileşecek miyim diyor. Doktor o an diyor ki valla ben reçeteyi yazıyorum. Hani iyileşecek miyim sorusuna eğer bir doktor tabii ki derse başka, efendim ben reçeteyi yazıyorum, İyileşip iyileşmeyeceğiniz, şifa bulup bulmayacağınız benim irademin dışında bir konu. Onu Allah verir. Ama reçete doğru, ilaçlar doğru. Bir de bir doktor var, içeri hasta giriyor. Tabii ki ne demek? Yani 3-4 gün içerisinde bir sıkıntınız kalmayacak diyor. Şimdi bu iki doktorun verdiği cevaplarda nasıl değerlendirirsiniz hocam? Bu bahsettiğimiz şeyin insanın muhasebe mevzusuna ilişkilendirdiğimiz zaman.
Çok teşekkür ediyorum. Yani demin bahsettiğiniz bu kişinin kendi başıyla zifiri karanlıkta kendisiyle baş başa kalması, bu çok müstesna bir an. Biz başkalarıyla çok baş başa kalıyoruz ama kendimizle baş başa kalmaktan kaçınıyoruz. Keşke kendimizle baş başa kalsak, kendimizle konuşsak. اَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ. Başta konuşurken kendi içlerinde düşünmediler mi diyor Cenab-ı Hak. Biz hep başkalarını gözden geçiriyoruz. Kendimizi gözden geçirmekten ziyade başkalarını ölçüyoruz, başkalarını tartıyoruz, başkaları hakkında konuşuyoruz. Bu da bir anlamsız bir şey çünkü başkalarının kararı, tercihi onlara ait. Buradan çıkan sonuçlar da onlara erişmiyor, ilgilendirmiyor da. Halbuki kendimizi gözden geçirip, kendimizle baş başa kalıp kendimize dair bir değerlendirme yapsak buradan çıkacak sonuçları yeni kararlarımızda değerlendirebileceğiz. Yani gidişatımız iyi değilse iyileştirebileceğiz. Durumu kendimizin değerlendirdiği o iç mekanizmamız Cenab-ı Hakk'ın bize lütfu ve ihsanı. Bunu içtenlikle yaptığımız takdirde bizi doğruya ileteceği de Cenab-ı Hakk'ın garantisinde. Yani Allah Azze ve Celle, siz bir şeyi düşünüyorsunuz, doğrusunu yapma niyetindesiniz ama netice yanlışa çıkmış. Allah size bozuk bir iç mekanizma vermiş. Sonuçta iç sistemlerimizin ne kadar karmaşık iç içe, ondan sonra ruhsal boyutuyla, ne bileyim değil mi, diğer taraftan beyin vesaire, bunların hiçbirine hükmetmiyoruz. Çalışmalarıyla ilgili de bir şeyimiz yok. Biz sadece içten düşünüyoruz zannediyoruz. Allah Azze ve Celle dedi ki biz size öyle bir fıtrat verdik ki şu kalbiniz var ya, ancak Allah'ın zikri ile tatmin olur. Siz yeter ki içtenlikle düşünün, doğru manaya kavuştuğunuz zaman ikna olursunuz, o güven hasıl olur, iman dediğimiz şey hasıl olur. Demin dediniz ya perspektif, öncesinde niyet vardır aslında. Ben iyisini yapmak, doğrusunu yapmak, hayatımı doğru yaşamak istiyorum. Bunu yapmak istediğiniz zaman peşine gayret gelir. Bunu doğru yapabilmek için daha fazla bilginin peşini kovalarsınız. Bu daha fazla Yaradan'ın hitabına muhatap olmak, daha fazla yarattığı ayetleri anlamak ve anlamlandırmak yolculuğunu getirir. Bilginin çoğalması, bilginin artması perspektifi besler. Bu kez artık hayattaki her bir küçük büyük düğümlerin hepsi, bunları matematiksel söylersek küçük büyük denklemlerin hepsinde Cenab-ı Hakk'ı da dahil etmeye başlarsınız. Biz çoğu denklemlerde sonuca giderken eşittire kadar geliyoruz, hiç Cenab-ı Hakk'ı görmüyoruz. Demin basitçe doktor ve hastası örneğini verdiniz. Orada kurduğunuz basit küçük denklemler vardı doktor ve hastası arasında. Biri Cenab-ı Hakk'ı gözeten bir denklem kurdu, diğeri Cenab-ı Hakk'ı gözetmeyen seküler bir denklem kurdu. Biz hayatımızdaki girdiler ve çıktıların bulunduğu mini mini denklemlerden büyük kararlar aldığımız denklemlere kadar Allah Azze ve Celle'yi bu denklemlere dahil edebildiğimiz kadar mümin, dahil edebildiğimiz kadar teslimiyet sahibi ve bu o kadar da doğru sonuca, doğru karara varabilmiş kimseler oluruz. O bakımdan söylediğiniz çok doğru, perspektif kişinin muhasebesini tetikler. Yoksa perspektifin olmadığı, bilgi altyapısının bulunmadığı, Cenab-ı Hakk'a dair yaklaşımının flu kaldığı, Cenab-ı Hak ne diyor, ne emrediyor, ne konuşuyor, ne hitap ediyor bunu bilmeyen bir kimse, hayatı Cenab-ı Hakk'ın var ettiği bir sahne olarak okumaktan ziyade sığ kendi iş alanı, kendi meslek hayatı alanı, demin kendi köydeki alanıyla sınırlı bir körlük içerisinde olan bir kimsenin ben muhasebe edeyim demesi gülünç olur. Böyle bir muhasebenin gerektirdiği altyapıya sahip olmadığı için sonuçsuz kalacaktır, sözde olacaktır.
Evet.
Dolayısıyla bu bahsettiğimiz adımların önce kulun Cenab-ı Hak karşısında kendisini geçerli, saygın bir muhatap sayması, dolayısıyla sonra Cenab-ı Hak ile konuşmaya başlaması, gerek vahiy üzerinden gelen kitabı okuması, gerek Cenab-ı Hak ile içten içe bu dua dediğimiz konuşmaları çoğaltması ve doğru adım atabilmek için Cenab-ı Hak'tan daha fazlasını istemesi. Bu niyet ve üzerine gelen gayret ile Allah Azze ve Celle dedi ki اِنَّ اللّٰهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. Allah iyi kulların karşılığını zayi etmez. Yani şöyle bir şey asla tasavvur edemiyoruz. Bir kişi çabalamış da gayret göstermiş, kitabı da okumaya çalışmış, sünneti de anlamaya çalışmış, hayatı da doğru okumaya çalışmış ama ateizmden çıkmış. Yani Sonuçta oraya kanaat getirmiş, öyle olduğunu düşünmüş yani. Allah Azze ve Celle iyileri zayi etmez. Cenab-ı Hak gayretini ortaya koyanlara hidayeti muvaffak kılar. Cenab-ı Hak gerçeklerden yüz çevirip göz göre göre doğruları reddedenleri dalalete mahkum eder.